Şırnak'a giden doğa severlerin ilk durağı Cehennem Deresi ve Finik Kalesi'nin eteklerindeki Dicle Nehri oluyor.
Şırnak'ın keşfedilmemiş doğasını görmek istiyoruz. Gençlerimizle buraları geziyoruz, keşfediyoruz. Bütün doğa severleri, kampçıları, gezginleri Şırnak'a bekliyoruz.
Türkiye'nin birçok şehrinden gelerek Şırnak'ta bulunan üç yüz elli kişilik doğa sever grup, güzel havayı değerlendirerek soluğu Cehennem Deresi ve Dicle Nehri'nde aldı. Yaklaşık otuz kilometrelik yürüyüş gerçekleştiren yerli turist kafilesi, mağara, kanyon, vadi, dik yamaçlar, doğal kaynak suyu ve yeşil alanlarla görenleri kendisine hayran bırakan bölgeleri gezdi.
Ankara'dan geldim. Şu an Şırnak'tayız. Cehennem Vadisi'ndeyiz. Gerçekten görülmesi gereken eşsiz bir yer. Hepinizi davet ediyorum. Mutlaka gelmeniz gerekiyor.
Şu an Cehennem Deresi taraflarındayız. E, doğasıyla ve kendi bitki örtüleriyle, toprağıyla, havasıyla çok güzel bir bölge. E, herkesi de buraya bekleriz.
Ben Çorumluyum. Şırnak'ı gezmeye, görmeye geldik. Buralar muhteşem yerler. Şu an Şırnak Cehennem Deresi'ndeyiz. Herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum.
Eşsiz güzellikleri keşfetmek için yola çıkan doğa severler, yürüyüşün ardından günün yorgunluğunu halay çekip türküler söyleyerek attı.
Her dükman duri vey vey zara ya bayare bevlen.